Geldim, geldim. Gülru!
Çok üşüyorum.
Ablam. Ablam ne oldu sana? Allah'ım sen yardım et. Sen yardım et ya Rabbim. Ay ne yapacağız yani, ne diyeyim, ne yapayım sana, nasıl avutayım bilmiyorum ki. Ah ablacığım ya. Ay niye bilmediğin işlere burnunu sokuyorsun? Ay soktun madem niye bana haber vermiyorsun ya? İnsan ablasına söylemez mi? Ay Allah'ım ya Rabbim ne yapacağız? Ay Yonca Hanım'ı biliyorum ben. Ben biliyorum Yonca'ya söyleyeceklerimi. Bana bak Gülru. Bu Yonca böyle playboy playboy diyorsun ha? Gezme mezme ha? Yani kötü bir şey yapmamıştır değil mi? Ay ben ne diyorum ya? Ay ben ne diyeyim ki yani? Hangi birinize ne diyeyim yani? Mert, Mert deliye dönmüştür. E çocuk haklı. Haklı çocuk yani. E babam, babam duyduysa... Yani duymasa da biri söyleyecek elbet yani. Bir gören söylemiştir adama. Ne yapacağız ya? Ne yapacağız Allah'ım ya Rabbim? Babam. Babam geldi. Kesin babam. Allah iyiliğini versin Yonca. Aklımı aldın ya.
Gülru içeride mi?
İçeride.
Ya niye telefonu kapatıyorsun kızım ya? Alo Ömer Bey. Ha, buldum, buldum. Ee, buldum, veriyorum. Ömer Bey.
Gülru. Bak lütfen ağlama. Söz veriyorum sana, ben bu işi halledeceğim. Yarın gazetede tekzip yayınlanacak.
Kızım bir koşu doktora mı götürsek seni acaba?
Ee, yok babacığım. Şimdi birkaç kaşık içsin bir şeyciği kalmaz.
Ateşi de yok ama. Sabah hiçbir şey yoktu. Hadi kızım iç bakayım biraz çorbandan. Ha?
Hayır, ateşin olmaması da bir garip yani. Gözlerine baksanız yanıyor. İnsanın gözleri böyle ya ateşten kızarır ya da ağlamaktan.
Yok canım. Ne ağlaması? Grip başlangıcı işte.
Evet evet. Uzanmak ister misin ablacığım?
Ama olmaz ki böyle. Keşke söyleseydiniz de gelmeseydik. Buradan ta oraya yürüyeceğiz şimdi.
Ya baba, Yener de bu gece gececi. Sizi bırakırdı ama.
Yok yok, olmayacak bu böyle. Kızım Mesude kusura bakma, böyle de sofradan kalkılmaz ama biz onu bir doktora götürelim en iyisi.
Ah, Doktor Ömer Bey'e mi?
Ömer Bey'le ne alakası var canım?
Ee, Ömer Bey estetik doktoru.
Ya, bilmiyordum ben bunu.
Ya.
Hadi.
Babam siz çorbalarınızı için. Ben Gülru'ya bir ilaç vereyim şimdi, bir şey kalmaz. Gel, gel canım.
Ben de geleyim. Ya bu ne ya? Ya delirecektim resmen şu mini yüzünden. Görmüş belli, inadına yapıyor.
Ya niye inadına yapsın canım? Nereden biliyorsun gördüğünü? E, görse bana sorardı. Alma kızın günahını, alma.
Vallahi boşatıp dolu tutuyor değil o. Onun var ya saçını başını yolacağım ha.
Ay Yonca. Gülru. Gülru topla kendini. Bak babamın da tadı tuzu kalmadı, sana söylüyorum.
Gülru, bak kendine gel artık ha. Ya bizi de diken üstünde oturttun. Babam hiçbir şey bilmiyor ama sen bak böyle davranırsan işkillenecek.
Ben saklanacak hiçbir şey yapmadım.
Tamam, tamam yapmadın. Ama ya ben ne olacağım? Ne diyeceğiz babama? Ha? Ya Gülru masum. Seni kandırıp böyle sevgilisine gezip tozan ben miydim diyeceğim. Ha?
Yonca. Sus artık.
Gülru. Ablam. Bak beni de yakma ha. Bak. Bak ben zaten yeterince rezil oldum. Ömer Bey'e de, Taner'e de. Bak babam öğrenirse ben yanarım Gülru. Hem bak sen söylemezsen nereden bilecek? Yani kahveden başka gittiği yer mi var? Bak gün bitti, gazeteyi gören gördü. Gülru. Gülrucuğum. Bak babam öğrenmeyecek. Tamam mı? Sen şimdi biraz böyle sakinleş. Tamam mı? Sen sakinleş, onun ruhu bile duymayacak. Tamam mı ablacığım? Ha?
Usta merhaba. Merhaba. Bir ufak versene. Buyur.
Hadi baba. Bu gece yatıp dinlensin de yarın olmazsa birlikte götürürüz doktora. Ha?
Bir uyusun da bakalım. Hadi.
Gülru.
Hadi merak etme.
Geçmiş olsun.
Oo, gökte ararken yerde buldum gelinim.
Ha, bir bu eksikti.
Ne olur cevap verme şuna ya.
Ee, Allah'ın selamını da vermiyorsunuz. E ne oldu? Öküz mefta, ortaklık yalan değil mi?
Sen ne diyorsun be adam?
Ne diyorsam çıkıyor Salih Efendi diyorum. Ne dediysem çıkıyor. Kabahat benim kafasız oğlanda. Daha yakasına yapıştığı gün söylemiştim ona. Salih'in kızını ancak öyle janjanlı bey paklar diye.
Biliyor. Biliyor.
Baba ne olur gidelim hadi.
Ne geveliyorsun sen öyle?
Baba, adam sarhoş işte. Hadi dinleme sen onu, gidelim biz.
Bizim kapıyı çalıp yine kızı yağlı kapıya koymuşsun Salih Efendi. Hey yavrum hey! Ne dediysem çıktı be!
Sen ne konuşuyorsun adam?
Bak bak! Ne konuştuğuma bak. Siz yolunuzu bulmuşsunuz Salih Efendi. Olanlar benim oğlana oldu. Ne diyorsun kızının marifetine? He?
Evet.
Baba.
Evet dedim. Evet!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.